Erduran köyü deprem konutları. Bunlar köy ileride köyümüz. Burası e, yeni inşa edildi. E, on yıldır e, altyapı sözde konutlara gelmiş fakat foseptik çukurumuz bu. on yıldır e, köyün bütün gideri buraya akıyor. Ve e, yazın e, kesinlikle yukarıda konutlarda durulmaz. Rüzgar estiği zaman bütün koku haliyle yukarı geliyor. Şimdi biz artık şey değiliz yani böyle işte fiziksel olarak burası çok kötü anlamda sağlık açısından artık sıkıntı olmaya başladı burası. Yani bu aslında tıbbi bir mesele. İl sağlık örgütleri, ilçe sağlık örgütleri aslında gelip burada bu manzarayı görmeleri lazım. İnsan sağlığını tehdit ediyor. Ciddi ciddi tehdit ediyor. Ha siz de görüyorsunuz. Manzara bu. Hayvanlar içinde su içiyor. Ve bu su aşağıda yerleşim alanı var. Tekman'a bağlı, Çiçek Dağı'na bağlı bir mezradır. Bu su me- mezraya kadar ulaşmıştır. İsterseniz birlikte yürüyelim oraya kadar. Ta evin altına kadar inmiştir. Bütün canlılar burada su içiyor. Bütün canlılar burada su içiyor. Defalarca gittik. Erzurum'a gittik milletvekilleri aracılığıyla. İşte Hınıs'a gittik. Daha önce e, bundan beş altı yıl önce e, Kaymakam Bey vardı. Kaymakam olarak o buradaydı. Ona gittik. Kaymakam Bey'in bütün iyi niyetine rağmen mesele çözemedik. Çözemedik. Gerçekten çözemedik yani. Ama manzara bu. Şimdi buradan soruyoruz. Gerekçen ne? He, en son oy istediler, oy da verdiler. En son seçim oy da. Ondan önce gerekçeleri oy vermedikleri için kimse hizmet götürmüyorlar. Oy da verildi. Niye yapılmıyor? Onun bir gerekçesini söylesinler. Ha mesela ben bu ilkbaharın, pardon başkanım, ilkbaharın belediye başkanının yanına gittik. Erdoğan Bey'in yanına gittik. Yanımızda başka insanlar da vardı. Gerekçesi şuydu. E siz ikametgahı buraya almıyorsunuz. Biz maalesef hizmet getiremiyoruz. Ya biz altı ay burada kalıyoruz. yirmi iki tane ev vardır. altı ay burada ikamet ediyoruz. Nasıl hizmet getirmiyorsunuz? Bir günde kalsam benim bu devletten beklentim bana hizmet gelsin. İşte bir günlük olsun. Asıl sorunumuz foseptik çukuruyla ilgili değildir. Elektrikten tut her şeye kadar sıkıntılıyız. Mesele bu.
Evet. Gerçekten durum içler acısı. Erzurum'un Hınıs ilçesinin Erduran köyündeyiz. Ee, gördüğünüz gibi köy sakinleri de buradalar. Yaklaşık on yıla aşkın bir süredir köyün foseptik çukuru üzeri kapatılmamış. Tamamen burada sağlık söz konusu. Burada işte gördüğünüz gibi bu foseptik çukurun içerisinde hayvanlar bata çıka otluyorlar.
Ve bura yazın bu köyde kokudan durulmuyor. Hatta daha üzüntü verici bir durum. Bu su buradan da gidiyor. Aşağıda Çiçekli mezrası, köyünün mezrası sakinleri de bu sudan faydalanıyor. Hasan Bey'in de dediği gibi biz yıllardan beri defan defan gittik. Bize oy vermiyorsunuz dediler. Artık A K P oy vermeyenleri yurttaş saymıyor, vatandaş saymıyor. Evet. Oy verenler birinci sınıf, oy vermeyenleri A K P ikinci sınıf sayıyor. Biliyorsunuz Tekman'ın Karapınar köyüne de gitmiştik. Karapınar köyünde de yol yok, su yok. Açıyor belediye başkanı, kaymakam, bakalım bize ne kadar oy çıkmış. Bu böyle bir rezillik olmaz. Hasan Bey'in de ifade ettiği gibi köylü bu sefer oy vermiş ama oy vermesine rağmen gelin görün ki bu foseptik çukuru açık bir vaziyette. Köyün bütün atıkları işte buyurun bak. Evet. Köpek köpek bile burada, hayvanlar burada. Hatta geçen gün burada bu foseptik çukuruna bir hayvan da batarak ölmüş. Köylü vatandaşların ifadesi. Şimdi buradan önce şehrimizin valisine sesliyorum. Say-, sesleniyorum Sayın Valim. Siyasetçiler artık halkın yüzüne bakacak yüzü yok, çıkamıyorlar, gidemiyorlar. Ama siz şehrimizin mülki amirisiniz. Lütfen vatandaşımızın bu dertlerini, bu sorunlarını biz halk adına, biz buradaki insanların, vatandaşlarımızın hangi partili kime oy vermiş, kime oy vereceği bizim için hiç önemli değil. Vatandaştır, tercihini kime kullanırsa kullansın. Ama biz vatandaşın sorunlarını devlet olarak, ülke olarak, hükümet olarak gidermek zorundayız. Onun için buradayız. Sayın Valim lütfen e, Tek Hınıs ilçesinin Erduran köyündeki bu rezilliğe İl Sağlık Müdürümüzle birlikte siz el atarsanız bu iş çözülür. Aksi takdirde yıllardan beri süre gelen bu Erduran köyünün foseptik çukuru sorunu devam edecektir. Ama biz diyoruz İyi Parti olarak, İyi Parti Erzurum Teşkilatı olarak dil, din, ırk, mezhep, etnik köken ayrımı gözetmeksizin, siyasi parti ayrımı gözetmeksizin gittiğimiz hiçbir yerde hangi partilisiniz, kime üyesiniz, kime oy vereceksiniz sormadan söz konusu insansa gerisi teferruattır. Halkımıza hizmet, hakka hizmet e, şuuruyla, inancıyla biz vatandaşımızın sorunlarını, dertlerini yerinde tespit ediyoruz. İlgili ve yetkili makamlara aktarıyoruz. Tüm Türkiye'nin de bu oy vermedikleri için Erduran köyünün, Hınıs'ın Erduran köyündeki foseptik çukurunun yıllardan beri yapılmadığını tüm seksen beş milyonun kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. İyi Parti olarak nerede bir sorun, nerede bir sıkıntı varsa biz onun takipçisi olacağız. Bu iktidar yapsın, biz diyelim ki biz diyelim ki yaptık, teş-, yaptınız, teşekkür ederiz. Ama bunlar yapmasa biz ilk iktidara geldiğimizde tüm bu sorunları Allah'ın izniyle çözeceğiz.